Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber değişik bir video girişli Brawl Stars oynayacağız. <laughs> Bu video için like etmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Haydi videoya geçelim. Şimdi ben neden videoyu değişik başlattım diye sormanıza gerek yok. Çünkü anlatmayacağım. O da bende kalsın bari, her şeyi anlatıyorum. Hayır. Bir video çekemedim var ya. Şöyle sen ölecek ya. Zıpla lan El Primo. Oha, öldün mü? Kapattım oraya. Kimse gelemez şu anlık da. Tamam, o adam öldü. Şurada bir yerde, aynen orada Rico. Sen bir geber. Zaten gebermedi. Gebermedi. Tamam. Sen ateş ederken gebertiyorsunuz ancak. Bir ultiye boşuna kullandırmayın. Tamam, öldüm. Ve easy bir savaştı. Hadi bakalım. Yıldız oyuncu olamadık. Bu arada arkadaşlar klana hiç kimse gelmiyor. Neden gelmiyor? Kupamız az diye şey yapmayın arkadaşlar. Zaten iki hesapta biz kupa kasıyoruz. Arkadaşla beraber. Birisi o hesabında 11.000 kupa. Öbür hesabında 2200. Ben ise 7500. Burada da 500. Klana katılın lütfen. Ha, kupanız az da olabilir yani. O yüzden de katılmıyorsanız bir şey olmaz. Katılın yani. Hadi bakalım. Let's go. Gelsene. Tamam, bizim adam AFK. Biz iki kişi oynayacağız anca. Lan. Ulti de olmadı. Tamam, bizim adama gidip ulti dolduracak ellem. Da öbür adama dalsan da olur kardeşim. Tamam, sana ben bir tek atam da. Ya abi. Çok saçma oynuyorum ya. Şili aldım diye illa böyle mi oynayacağım? En iyisi düzelttim. Geber çene sen. Tamam, bizim adam öldü.
Sen de bir geber. Elmas. Hadi bakayım. Aldım mı? Aldım. Ama öldüm. Colt iyi vuruyor ya. Keşke benim de Colt'um olsa var ya. Tamam. Gel bakayım. Gel gel. Gel buraya. Arkaya gitsin. Bekle. Arkada oyna yani. Geberirsen bittik zaten. El gitti. Tamam. Kaç? 8 elmas var. Şimdi Colt bana geliyor. Şuradan böyle gömçürelim. Tamam, bu elması da alıp kaçalım. Tamam. Ben buradayım. Gelirse ağzının ortasına şöyle arkadaşlar böyle lak diye vuracağım. Ondan sonra ben de öleceğim. Allah Allah. Alırsın o adam hadi. Hadi. Ya ben niye böyle oynadım ya? Bu maç çok kötü oynadım. Hayır. Ultiyi doldurdum vurdum. Ya ben oradan elmas alamadım mı hacı? Helal helal. Kaç baba kaç. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar ben orada Shelly'e sıkmasaydım bizim adam alamayacaktı. Aslında ben iyi oynadım da kendimi kötülüyorum ya. Neyse tamam aldık. Colt salak salak ulti kullandı. 18'e 4 yendik arkadaşlar. Blame blame. Çıkış yapalım. Tek girelim burada. Birisi de arkadaşlık yollamış. Bir bakayım bir kimmiş. Hadi bakayım. Çat çut. Şimdi gagal. Ortada sıkıştım ama. Adamsın. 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 El Primo gelme. Gelme dedim. Gelme bak üstüme doğru. Gelme. Ağzının ortasına gömerim bak. Allah Allah. Ya canları fazla değil abi. Üstümüze neden geliyorsunuz?
Aha, adam bana geliyor şimdi. Allah Allah. Gelme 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 gelme. Yürü git öbür şeye git. Yürü git. Yürü git defol. Adam. Ver bakayım. Ben şuraya bir yere pusayım diyeceğim. Adam zaten gördü beni. Şimdi ikinizin canını azalttım gagav. Hayır, hayır ya, hayır ya. Yanına neden gittim? Aha, adam da ulti kullanacak. Aha tamam, ona gitti hadi. Sen yürü git. Adam. Hayır, hayır, hayır ya. Lan adam durduğu yerde kazandı resmen. Tekrardan bir girelim. Ay. Şimdi el bakayım. Aldım seni. Vurayım seni. Adamsın. O iyi, etraf kutu dolu. Şu ben bir koldu alayım. Onun bir canı da olsun da ulti şey yapayım. Dol canım. Tamam. Tamam, ben ultimi doldurdum hacı. Gel buraya. Da. Yakından vurmam lazım bunlara. Ya ya. Çok kötü öldüm ya. Salak saçma bir şekilde öldüm. Değiştireyim. İki maçta Nita'ya atalım o zaman. Hadi bakalım. Bir burada bir de elmas kapmacada oynayalım. Tamam baba. Aldık. Sana da gömeceğim de El Primo is Human gelip duruyor. Kardeşim alır mısın bak. Bak ben alırım diyorsam alırım. Gelme ya, gelme ya, gelme ya, gelme, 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 gelme. Gelme, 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 gelme. Ayıcımı salarım bak. Bak ayıcımı salarım bak. Gelme, sen gelme, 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 gelme. Adam. Hadi bakayım canım dolsun. Tamam. Easy. Şimdi gelsin.
Tamam. Geldin mi? Gel bakayım. Gel bakayım. Gebersin. Eşek. Bana da alıyorsunuz. Hayır. Hayır. Aldım mı? Alamadım. Alamadım. Yük mük alamadım. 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 Niye de aldım? Allah Allah. Neyse. Son kez bir de elmas kapmacaya girelim. Videoyu sonlandıralım. Yeter. Videonun sonunda da bakalım kim arkadaşlık atmış. Bakmayı unuttum yani. Hayır, gelme. Gelme dedim. Sana kendin geldin. Şuradan Poco sen mi geber ayıcığı saldım gagav. İkinize de bir gömmüşüm uşağım. Attım ayıcığı tekrardan. Uf, adamı iyi gömdük. De fazla iyi değildi. Şimdi tut bakayım. El Primo alaycı. Ya gelmeyin işte ya. Oyuncuyuz abi biz. Ayıcığı da saldım. Sen ne geber. Abi gelen geberiyor, alamıyor. Elmas bile almadılar. Tut baba. Saldım ayıcığı gene. Sana da gömeyim tekrardan. Easy. Kolaydı baba. Tabii en kolay elmas kapmaca nasıl oynanır? Yanıma gelin arkadaşlar. Ekleyin beni ya da klana gelin. Beraber oynarız böyle. Doya doya. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar klana kimse neden katılmıyor ya? Bir katılın abi ya. Katılın, klan çoğalsın, sizle beraber de video çekeriz yani. Bir şeyler yaparız. Kulübe etiketini bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Her videoda söylüyorum zaten. 8 Q Q G U 2 L arkadaşlar. Sadece davetle alıyoruz. Snake 13 diye birisi arkadaşlık atmış. Ben de kabul edeyim. Belki bizden izleyenlerdendir. Bir de Sprout'u bir kere bir deneyelim. Önceki videoyu izlemeyenler için. Önceki videoda da denemiştik.
Hello, hello dedi galiba. Sen beni bir öldürsün şey de. Şuradaki adam. Sesim öyle mi çıkacak? Ana vurulunca öyle bir ses çıktı. Error. Neyse demedi. Her neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bu arada böyle bir ultisi var. Öyle bir yeri kapatıyor. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.